Bakalım diye ifade etti. Ve iki bin altı yılında yüz yirmi günün altında hiç kimse kalmadı. iki bin yedi öncesi işe işte Ve iki bin altı yılında yüz yirmi altı hiç kimse kalmadı ve herkes sosyal güvenlik haklarından faydalandı. Sonra ilk defa kadro verildi. Kaç kişi? iki yüz on sekiz bin kişi iki bin yedi yılında kadro aldı.
Bu kadro sizin sevincinizle, o günkü duyduğum sevinci, mutluluğu, kalp atışlarımı bugün tekrar hissediyorum sizlerle.
İşletme şefliğimizi yaparken Adamay diye bir husus vardı. Eskiler hatırlar. Bizlere belli bir sayıda adamay verilirdi. Hatta bir
Sürdürürken ki her kademedeki e, personelimizin mutlaka ve mutlaka gerekliliği vardı. Biz birçok arkadaşımızı çıkıştayken bile çalıştırmak durumunda kaldık. Bir bakıma onların da veballerine girdik. İnşallah onlar bizlere haklarını dönemde de dışarıda e, kalmak durumunda kalıyorlardı. Ve bu bizi cidden e, yaralıyordu. Empati yapıyorum. Çünkü biz bir ailenin parçasıyız. Bulunduğumuz statünün bu
Sayın Bölge Müdürüm, çok teşekkürler. Konuşmalarını yapmak üzere Öz Orman İş Sendikası Genel Başkanı Sayın Settar Aslan Bey'i kürsüye arz ediyorum.
Arkaya ses geliyor mu? Aramızda bulunan misafir dostlarımız, Kastamonu Bölge Başkanımız ve iki yüz on sekiz bin kişi kadro aldı. Onun içerisinde de on üç bin kişi orman işçisi kadro aldı. En çok kadro alan da onlar oldu.
Tamam.
Bu bir itibar meselesi, her şeyden önce onu söyleyeyim. E, tabii bu arkadaşlar yıllardan beri geçici mevsimlik olarak çalışıyorlardı. E, dokuz ay yirmi dokuz gün, bir ay, üç ay, beş ay yirmi dokuz gün böyle çok farklı çalışma sistemleri vardı. Tabii bu çalışma düzeniyle on iki ayın gelmek, çoluk çocuk geçirmek zordu. Konuyu Sayın Cumhurbaşkanımıza konuyu ilettik. Çalışma Bakanımız Vedat, Profesör Doktor Vedat Bilgin Hoca uzun mesai sarf etti. Eski Çalışma Bakanımız Jülide Sarıeroğlu Cumhurbaşkanı iletildi. Sağ olsun böyle harf oyunlarıyla işçinin emeğini gasp etmeyin kardeşim dedi ve boş olan kadrolar şeklinde düzenlendi. Şu anda Orman Genel Müdürlüğü'nde yaklaşık on iki on üç bine yakın arkadaşımız kadro işlemleri devam ediyor. Doğa Koruma ve Milli Parklar aldı tamamını. Çünkü burada kadro fazla olduğu için bunların tamamı kadroya geçmiş oldu. on beş Haziran'a kadar da Orman Genel Müdürlüğü'nde çalışanlar kadroya geçmiş olacak. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Biz de işçi arkadaşlar böyle organizasyon yapıyorlar. E, bütün bölgelerde, iş yerlerinde. Başkanım ille gel. Biz de yetişmeye gayret ediyoruz. Mutlu günlerinde beraber olalım istiyoruz. Zor günlerinde değil, mutlu günlerinde de beraber olalım istiyoruz. O münasebetle buraya geldik. Sizin de ifade ettiğiniz gibi bir düğün havasında geçti. Aslında bu bizim düğünümüz bugün. Ee, bu amaçla buradaydık.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
O var burada.
Evet.
Düğün yok ama davul zurna var. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Ee, çok teşekkür ediyorum. Burada bugün güzel bir e, haber ile bir araya geldik. Kadro buluşması ile ilgili bir araya geldik. Bugün arkadaşların bu mutluluğunu ben yürekten hissettim. Çünkü iki bin yedi yılı öncesinde ben de onlar gibi e, mevsimlik çalışıyorken kadro aldı, almıştık. Ve o zamanki mutluluğu bugün yaşadık. Çaldırdığımız davullar, o kalp atışlarımızı yine bugün bize yaşattılar. Ee, biz de bunun için e, bir araya gelip Genel Başkanımıza teşekkür etmek için, emeği geçen tüm devlet büyüklerimize teşekkür etmek için bugün burada kadro buluşması yaptık.
Evet. Orman e, yeşil vatanı korunması noktasında çok büyük emek sarf etti.
Çalışma Bakanımıza sizin vasıtanızla teşekkür ederiz. T R T'ye de teşekkür ederiz.
Bugün bir düğün havası var.
Bugün çok eğlence, çok güzel bir zaman. on bir yıldır bekliyoruz, on altı on yedi yıldır bekleyen arkadaşlarımız da var. Yani çok bizim için çok mutlu, bizim için bir istikrar çok güzel bir şey. Yani eve ekmek getirmenin en güzel yolu kadro, on iki ay boyunca evimize ekmek getireceğimizi bilmek. Yani devletimize güveniyoruz, her şeye güveniyoruz. Emeği geçen herkese, herkese çok teşekkür ediyoruz. Gönülden teşekkür ediyoruz.
Ediyoruz.
Peki e, kadroya geçmek nasıl bir duygu? Sizde nasıl bir hissiyat uyandırdı? Yani mevsim
Büyük bir mucize, büyük bir sürpriz, kocaman bir hediye.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Kadro bekliyorduk maalesef.
Neler söylemek istersiniz peki? Güzel haber.
Çok mutluyuz vallahi, kadromuzu aldık. Çok şükür. Yani her şey, herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Sinop usulü de bir kutlama var.
Evet, aynen öyle. Davul zurna eşliğinde oynama.